Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi, seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında, hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa.
Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o korkulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye, güne. Altın bilezikler, o korkulu ten. Mona Rosa. Siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Siyah güller, ak güller. Olur.